Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün çalışmamız, evinizde muska bulduysanız ya da evinizde büyü olduğuna inanıyorsanız evinizin içindeki bütün yazıyı ve büyüyü bozmak için olan bir çalışmadır. Bu hazırladığımız yazıyı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Kısa süre içinde evinizdeki olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.